Son zamanlarda şu soruyla çok sık karşılaşıyorum. Değer verdiğim insanlar neden beni bu kadar fazla üzüyor? Aslında bu soru yani çoğu zaman bir hayal kırıklığından, işte bir kırgınlıktan geliyor. Çünkü insan önemsemediği biri tarafından değil de en çok böyle bağ kurduğu kişiler tarafından inciniyor. En çok sevdiği, en çok değer verdiği insanlar tarafından. Bunun da çok temel bir sebebi var. Yanlış insanlara doğru değer vermek. Peki ne demek bu yanlış insanlara doğru değerin verilmesi? Bazen karşımızdaki insanı olduğu gibi değil de olmasını istediğimiz haliyle seviyoruz biz. Yani onun tüm kusurlarını, olumsuz özelliklerini veya bize karşı hoş olmayan o bütün tavırlarını, ayıplarını dahi görmezden gelip sadece ona salt değer veriyoruz. Yani o insanın gerçek kişiliğini değil, kendi içimizde yarattığımız bir versiyonunu önemsiyoruz. Ve işte tam da bu noktada hayal kırıklığı yaşamak bizim için kaçınılmaz hale geliyor. Çünkü bir süre sonra o kişinin bizim kafamızda yarattığımız versiyonu değil de kendi gerçekliğine göre davrandığını görüyoruz. Sonra da ya nasıl olur, bunu bana nasıl yapar diye şaşkınlık yaşıyoruz. Halbuki karşımızdaki insan aslında başından beri değişmedi ki. Sadece biz görmek istediğimiz yönleriyle yüzleşmeye başladık o insanın. Bu durum aslında karşımızdakini değil, kendi hayalimizdeki kişiyi sevmek demek.